Merhaba arkadaşlar. Bu akşam yengeç burçları için Ağustos ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben 10 tane kart seçeceğim. Bakalım yengeç burçlarını neler bekliyor bu ay. Evet, başlıyoruz. Yengeçler, niyetler, olumlamalar, çakra açmalar, kendine iyi gelmeler. Yengeçler bir arınma döneminden geçmiş Temmuz ayında. Ben kendimi yenileyeceğim. Ben isteklerim doğrultusunda hareket edeceğim. Ben saçma sapan şeyler yapmayacağım. Ben artık iyiyi güzeli hak ediyorum diye doğru yolda ilerliyorlar. <laughs> Bu yolda çok kişi elemişler. Gerçekten etraflarındaki Temmuz'da insanları elemişler. Dost görünen kişileri elemişler. Arkadaş merhaba dediklerini bile elemişler. Bakın öyleyse yorumlarda yazın. Bir rekabet ortamı da oluşmuş çalışanlar için. Yani bir insanlarla laf dalaşlarınız çok olmuş Temmuz ayında, öyle görüyorum. Ayıklama gibi bir şey olmuş arınmak için. Güzel paralar kazanmışsınız, biriktirmişsiniz. İyi olmuş, iyi yapmışsınız. Uykularınızı kaçıran bir durum var. Acaba kılıç dokuzlusu çektim. Acaba bu tartıştığınız kişiler sizin canınızı mı sıktı? Hı? Bunlar mı uykularınızı kaçırdı? Bir yenilik, bir ortam değişikliği var hayatınızda. Bu kaçınılmaz zaten. Bu kadar insanı eledikten sonra bir değişiklik yaşayacaksınız. Siz aslında böyle rutini, sabitliği seversiniz. Böyle değişim sizi biraz korkutur. Ama güzel bir değişim var. Olumlu bir değişim var Ağustos ayında hayatınızda. Yeni maddi şeyler de elde edebilirsiniz. Yani yenileyebilirsiniz. Olan atıyorum bu açılımı izleyen bir ev hanımıdır. En ufak evinde bir değişiklik yapma ihtiyacı hissetmiştir. Bu o bile olabilir. Arabasını yenilemek isteyen arabasını yenileyebilir. Bir yenilik, bir değişim var hayatınızda. Bu sizi mutlu edecek. Şu kafanızı dağıtacak bir şey olacak. Yakın gelecek kartında. <laughs> Çok da yani açılmadan bu değişimi yapacaksınız aslında.
Biriktirmişsiniz, çok da saçmak istemiyorsunuz. Öyle bir dönemdesiniz. Hem duygularınız konusunda ketum olmuşsunuz. Artık ben insanlara iyi ve özverili davranmayacağım diye dersler çıkarmışsınız. Hem de maddi anlamda biraz daha kemerleri sıkmalıyım diye kendi kendinize telkinlerde bulunuyorsunuz. Bakın mücadele var ya, bu tartıştığınız insanlarla mücadeleniz biraz daha sürecek. Ama galip geleceksiniz. Güçlü çıkacaksınız siz bu işten. Parıl parıl parlayacaksınız. Gerçekten size iyi gelmeyenleri eleyince, bakın yıldızlar çektim. Değeriniz anlaşılacak ya. Ya bunu yapın, yapmıyorsanız da yapın. Bir arının o insanlardan. Fitne fücurlardan. Kendi kendinizi yengeçler içten içe bir şeylere küsüp, kapatıp derbeder etmeyin. Siz bunu çok yaparsınız. Küserseniz küstüğünüz kişi ne olduğunu anlamaz. Yıllarca küs kalırsınız falan, o tarz bir şey. Ama öğreniyorsunuz ya, siz de aslında canınızı yakanların canını yakmayı öğreniyorsunuz. Ağustos ayının teması herhalde bu size. Gerekli dersleri aldıracak size Ağustos ayında. Arınacaksınız ve Eylül ayına böyle şifalanmış, insan kalabalığından arınmış bir şekilde gireceksiniz Eylül ayına. Onun dışında aile hayatınızda her şey evliler için tıkırında. Bekarlar için olan ilişkiler <laughs> devam ediyor sanırım. Bir yeni bir değişim, yeni biri görmedim. Bu ay arkadaşlarınızı eleyeceğiniz, iş ortamınızdaki kişileri eleyeceğiniz, dostu, düşmanı, arkadaşı eleyeceğiniz, ayıklayacağınız bir ay olacak. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Özel açılımlar için lütfen abone ola basın. Oradan görüşelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.